Evet arkadaşlar, şimdi dersimizde de dünyadaki önemli gölleri işleyeceğiz. Hemen dünyadaki önemli göllerimizi tablomuzdan bakalım. Hazar Gölü'nü göreceğiz. Superior Gölü, Victoria Gölü, Huron Gölü, Michigan Gölü, Tanganyika Gölü, Baykal Gölü, Büyük Ayı Gölü, Malawi Gölü ve Great Slave göllerini haritamızdan göstereceğiz arkadaşlar. Hemen şimdi haritamıza geri dönüyoruz ve Amerika'dan başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle Amerika'ya doğru getirdiğim zaman Amerika'da gördüğünüz gibi arkadaşlar özellikle Kuzey Amerika, Kanada sınırları içerisinde kalan fazlaca göl olduğunu, irili ufaklı çok fazla göl olduğunu, Kanada'nın göl bakımından oldukça zengin olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi hemen arkadaşlar göllerimize bakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi Kanada sınırları içerisinde kalan Büyük Ayı Gölü ve Büyük Esir Gölü'nü görüyoruz arkadaşlar. Hemen biraz daha güneye geldiğim zaman Kuzey ABD ya da Kanada'nın güneyinde Winnipeg Gölü'nü görüyoruz. Yine Yellowstone Ulusal Parkı sınırlarında kalan Superior Gölü'nü, Huron Gölü'nü görüyoruz. Ayrıca şurada da Michigan Gölü bulunmaktadır. Bunlar oldukça büyük alana sahip olan göllerdir. Tekrar edelim. Büyük Ayı Gölü, Büyük Esir Gölü, Winnipeg Gölü, Superior Gölü, Michigan Gölü ve Huron Gölü diyoruz. Güney Amerika'ya geldiğim zaman Güney Amerika'da arkadaşlar bu kadar büyük ölçekli göl bulunmamaktadır. Şurada Brezilya'nın doğusunda Peru sınırlar içerisinde kalan Titicaca Gölü bulunmaktadır. Titicaca Gölü de yine Amerika'daki özellikle İnka medeniyeti açısından önemli bir göl olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Afrika'daki göllerimize bakıyoruz arkadaşlar. Afrika'daki göllerimiz Çad Gölü gördüğünüz gibi Orta Afrika'da. Hemen en önemlisini söylüyoruz. Victoria Gölü ve Tanganyika Gölü'nü gösteriyoruz. Ayrıca Malawi Gölümüzü de unutmuyoruz. Daha tekrar edecek olursak Çad Gölü, Victoria Gölü, Tanganyika Gölü ve Malawi Gölü. Victoria'ya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ben bunu derslerimde de söylüyorum. Victoria'nın gölü Afrika'da, çölü ise Avustralya'da bulunmaktadır diyoruz. Victoria'nın gölü Afrika'da, çölü ise Avustralya'dır. Avustralya'da bulunmaktadır diyoruz. Peki hemen Asya'daki göllerimize bakıyoruz. Tabi burada bizim işte Van Gölü ve Tuz Gölü'nün çok fazla büyük ölçekli olmadığını da ayrıca bu haritadan görebiliyoruz. Evet, en önemli göllerimizden birisi de Hazar Gölü. Asya'daki en önemli, en büyük alana sahip olan göl. Hazar Gölü. İklim değişikliğiyle beraber kuruma riski bulunan göllerimizden birisi maalesef Aral Gölü'nü görüyoruz. Hazar Gölü'nün hemen doğusunda diyoruz. Hemen yine doğusunda Balkaş Gölü'nü görüyoruz. Ve Doğu Asya'da ise Baykal Gölü'nü görmekteyiz arkadaşlar. Dünyadaki önemli belli başlı göller bunlardır. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.